Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine deste seç yöntemiyle Ex mi Next mi açılımı yapıyoruz. Eski sevgilinizi beklemeye devam etmeli misiniz? Hala onunla aranızda bir şeyler olabilir mi? Yoksa hayatınıza girecek yeni insanlara mı şans vermelisiniz? Bunlara bakacağız. Birinci deste, ikinci deste. Siz bir deste seçin ve başlayalım. Ben şöyle ikinci desteği kenara alarak birinci desteğiyle başlıyorum. Bakalım eski sevgilinizde hala bir şans var mı? Yoksa hayatınıza yeni insanlar mı girecek? Onlarla mı yolunuza devam edeceksiniz? Buna bakalım. Şöyle. Hepsi görünüyor sanırım. Evet. Öncelikle eski sevgilinizden başlayalım. Eski sevgilinize bir şans vermeli misiniz? Hala onun aranızda bir şeyler olabilir mi? Buna bakalım. Eski sevgilinizin düşüncelerinde ve size bakış açısında, sizle ilgili ve sizin ilişkinizle ilgili bakış açısında Tılsım Kralı. Yani duygulardan ziyade daha çok yüzeysel ve maddesel yaklaşan, duygularını pek ifade edemeyen ya da sevgisini pek gösteremeyen maddeci, maddi şeylere daha çok değer veren bir erkeği temsil ediyor. Belki de sevgisini size tam olarak gösteremedi hiçbir zaman ilişki içerisinde. O yüzden siz bir eksiklik hissetmiş olabilirsiniz. Çünkü daha yüzeysel, derinlere inmeyen bir erkekten bahsediyoruz burada. Şu anda ayrı olduğunuz dönemde sizi stalkladığını, uzaktan izlediğini ya da ortak arkadaşlarınız varsa sizi sorduğunu, merak ettiğini söyleyebilirim. Adım atmaya pek cesareti olmamış ayrı kaldığınız süreçte. Ama sizi merak etmiş ve haber almak istemiş, sizi sormuş, soruşturmuş, sosyal medyadan stalklamış olabilir. Zaten Değnek Prensi gelmiş son kartta. Yani sizle tekrar bir konuşma yapmayı istiyor olabilir ya da istemiş, yeni yeni adım atma planları kuruyor olabilir. Böyle çok büyük bir adım beklemeyin ama küçük bir böyle sosyal medyadan mesaj atma gibi bir adım görebilirsiniz ondan. Siz de tekrar konuşmaya çalışacak olabilir. Çünkü dediğim gibi izlemiş, sizi merak etmiş, neler yaptığınıza bakmış, bayağı bir araştırmış. O yüzden artık zamanın geldiğini düşünüyor olabilir. Yani size mesaj atmaya, size iletişime geçmeye hazırlanıyor olabilir.
Sizde ise kılıç ikilisi. Zaten burada Rumi kartında da kılıç ikilisi gelmiş. İki tane kılıç ikilisi. Kararsızsınız. Yeni insanlara şans versem mi, yeni birileriyle tanışsam mı bu dönemde, yoksa eski sevgilimden hala bir adım gelir mi, onu beklesem mi diye düşünüyorsunuz. Bu düşünme sürecinde aslında biraz daha yeniye kaymış olabilirsiniz. Hayatınıza yeni biri girmiş olabilir. Hiç beklemediğiniz bir anda ya da siz istemişsinizdir, yeni bir insana adım atmışsınızdır ama kararsız kalmışsınızdır. Acaba yanlış mı yapıyorum, acaba eski sevgilimi beklese miydim gibi bir düşünceye girmiş olabilirsiniz. Partnerinizden daha çok sizde yenilik ihtiyacı ve yeni insanlarla iletişim kurma isteği daha yoğun gibi görünüyor. Ama şöyle bir şey, şimdi eskiyi mi tercih edeyim yoksa yeni insanlarla mı tanışayım derseniz, ben burada eski sevgilinizden gelecek adıma karşılık vereceğinizi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi eski sevgilinizden bu 15 günlük süreçte bir adım var gibi görünüyor. Zaten değnekler gelmiş. Değnekler eylem kartıdır biliyorsunuz. Sizin son kartınızda da değnek sekizlisi. Yani bir iletişim. Değnek sekizlisi zaten net olarak iletişimi, konuşmayı anlatır. Değnek prensine karşılık vereceğinizi düşünüyorum. Ne kadar yeni bir insanla tanışmış olsanız bile eski sevgilinizden gelen mesaja kayıtsız kalamayacak gibi görünüyorsunuz. Yani bu desteği seçenler biraz ex partner cevabını almış oluyor. Melek kartına bakalım. Sizin için seçtiğim melek kartında halloldu. Şöyle halloldu kartı geldi. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Yani demek ki eski sevgilinizle barışmanız ya da en azından tekrar bir konuşmanız, bir şeyleri gözden geçirmeniz sizin için daha hayırlı olacak diyelim. Siz de istiyorsanız tabii ki, siz de eski sevgilinizi gerçekten bekliyorsanız. Ama karar tabii ki yine de size ait. Umarım <laughs> hayırlısı olur sizin için. Şimdi ikinci desteğe geçelim. Bakalım ikinci destenin sahipleri eski sevgilisiyle mi tekrar başlayacak yoksa yeni insanlarla mı birlikte olacak, ona bakalım. Şu üst taraf öncelikle eski sevgilinizin düşünceleri ve sizle ilgili yapmayı planladıkları.
Alt tarafta siz. Öncelikle eski sevgilinize baktığımda çok yüzeysel bir karşı taraf görüyorum. Daha çok eğlencesine düşkün, gamsız, arkadaşlarıyla keyifli bir hayatı olan ama duygular konusunda eksiklik hissettiğiniz bir partneriniz vardı büyük ihtimalle. Zaten burada kupa dörtlüsünden de anlayacağınız üzere karşı taraf biraz isteksizmiş ya da bazı nedenlerden dolayı ilişkinin ilerleyen zamanlarında uzaklaşmaya, isteksizleşmeye başlamış olabilir. Bunun sizle hiç alakası da olmayabilir. Karşı taraf dediğim gibi çok başına buyruk, çok özgürlükçü ve eğlenmeyi, daha çok gezmeyi, arkadaşlarıyla takılmayı seven bir insan olabilir. Siz de daha çok sorumluluk alması gerektiğini düşünüp ondan uzaklaşmış olabilirsiniz ya da bunları söyleyerek karşı tarafı uzaklaştırmış da olabilirsiniz. Dediğim gibi duygu eksikliği ve biraz hislerini belli etmede sorun yaşayan bir karşı taraf olabilir. Zaten son kartta da Joker geldiği için ben eski sevgilinizden çok bir adım geleceğini düşünmüyorum. Ayrıldığınız süre içerisinde böyle bir şeyleri düşünmüş ve sizle birlikte olmanın zaten nasıl desem, sizle bir ilişkisinin olmasının ona kısıtlayıcı geleceğini düşünmüş olabilir. Belki de hep baştan beri öyle düşündü ve size de bunu yansıttı. Son kartta Joker geldiği için karşı taraf bence hayata yeniden sıfırdan başlamayı düşünüyor olabilir. Yani öyle planları olabilir. Size geri dönmek, sizle barışmak gibi bir niyeti olacağını düşünmüyorum. Çünkü sizi üzmüş olduğunun da farkında bence. Hani siz de ilişki içerisindeyken beklentilerinizi karşılayamamış olmaktan kendisinin de üzgün olduğunu ben düşünüyorum. Bu yüzden yeniden başlayıp sizi tekrar üzmeye de niyeti yok gibi. Zaten dediğim gibi biraz umursamaz ve kayıtsız bir insan gibi görünüyor. O yüzden bir şeyleri tekrar toplayalım, yeniden başlayalım gibi bir planı şimdilik yok gibi görünüyor. Size baktığımda sizde biraz daha kılıçlar, yani soğuk bir hava hakim. Siz biraz kendinizi geri çekmişsiniz ve beklemeye almışsınız bir şeyleri değerlendirip düşünmek için ya da kafanızı toplamak için. Belki de karşı tarafı kendi haline bırakmanın daha doğru olduğunu düşünmüşsünüz. Belki de sizin kendi başınıza, tek başınıza kalmaya ihtiyacınız vardı. Bu yüzden geri çekilmişsiniz ki zaten bu dönemde bir şeylerin Bir adım daha atmanın doğru olmadığını düşünmüş olabilirsiniz. Çünkü sizin de yapacağınız bir şey yokmuş açıkçası. Doğru bir davranış sergilemiş gibi görünüyorsunuz. Tek bir adım daha atsam düzelir mi diye düşünmemeniz bu dönemde daha doğru olmuş. Dediğim gibi biraz eliniz kolunuz bağlı kalmış. Karşı tarafa neler yapabileceğinizi bilememişsiniz ve bir geri döndürme çabası ya da bir ilişkiyi düzeltme çabası olmamış sizden de. Bunun da doğru olduğunu düşünüyorum. Bence siz ilerleyen zamanlarda, şu an olmasa bile, şu an hala bu ilişkinin bitişinin belki de sizin elinizde olmadığı için çok üzülüyor olabilirsiniz. Sizin de elinizden bir şey gelmiyor. Bu yüzden kendinizi biraz daha beklemeye almışsınız. Bunu atlatmaya çalışıyorsunuz ya da unutmaya çalışıyorsunuz diyelim. Ama ilerleyen zamanlarda büyücü kartı sizin istediğiniz gibi bir durum olacağını gösterir. Yani içinizden ne geçiyorsa o konu sizin istediğiniz gibi olacak demektir. Yeni bir başlangıçtan bahsediyorum tamamen. Çünkü karşı taraf eski sevgiliniz bir adımda bulunmayacak gibi görünüyor. Zaten siz de hiçbir adımda bulunamayacağınız için yeni gelen insanın size daha iyi geleceğini düşünüyorum. Yeni bir ilişki, yeni bir insanla tanışmak, iletişim kurmak size çok daha iyi gelecektir. Zaten bence bir aday da olacak gibi görünüyor. Öncelikle Rumi kartına kupa sekizlisi gelmiş. Sevgililer, dünyayı terk etmenin zamanı geldi. Cennetin davulu ruhunun kulaklarında çalıyor. Kupa sekizlisi bildiğiniz gibi orijinal tarot destesinde de bir ayrılığı, uzaklaşmayı, hayal kırıklığını anlatan bir kart. Tek başına uzaklaşan bir adamın resmi vardı, belki hatırlarsınız. Aynı şeyi temsil ediyor. Bir uzaklaşma, ayrılık, belki de ikiniz için de daha iyi olacaktır. Size zaten meleklerin mesajı değişimi kucakla. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Yani bu ilişkide karşı tarafa üzülmüş olsanız bile bence kazanan siz olacaksınız. Yeni bir insanla tanışmak için doğru bir zaman olabilir şu anda. Kendinizi kapatmamanızı ve yeniliklere açmanızı, korkmadan yeniden bir şeylere başlayabilmenizi öneririm. Karşı taraf defteri şu anda en azından şimdilik bu 15 günlük süreçte kapanmış gibi görünüyor. Bu da sizin hayrınıza olacak bir şey zaten. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.